Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır, ağızda dağılan, günlerce bayatlamayan enfes bir elmalı kurabiye yapacağız. Dilerseniz sizleri çok fazla bekletmeden iç harcımızın hazırlanışı ile başlayalım. İlk olarak daha önceden soyup rendelediğimiz iki adet büyük boy elmayı tenceremize alalım. Elmalar suyunu çekene kadar orta ateşte pişirelim. Daha sonra üç yemek kaşığı toz şekeri ilave ederek pişirmeye devam edelim. Toz şekerini iyice yedirdikten sonra ocağın altını kısalım ve ardından bir tatlı kaşığı toz tarçın ile yarım çay bardağı dövülmüş cevizi ekleyerek pişirmeye devam edelim. beş dakika daha pişirdikten sonra ocağımızın altını kapatarak iç harcımızı soğumaya bırakalım. Hamurumuz için öncelikle oda sıcaklığında beklettiğimiz bir paket margarini, bir adet yumurtayı ve yarım çay bardağı sütü karıştırma kabına alalım. Ardından krema kıvamına ulaşana dek elimizle yoğuralım. Yoğurma işlemimizin ardından bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişastayı, bir paket kabartma tozunu ve bir paket vanilyayı ilave edelim. Daha sonra kontrollü bir şekilde ara ara yoğurarak unumuzu ilave edelim. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamura ihtiyacımız var. Ununuzu yavaş yavaş eklemenizde fayda var arkadaşlar. Bu sizin istediğiniz kıvamda hamuru elde etmenizi sağlayacaktır. Ben bu tarifte yaklaşık dört buçuk su bardağı un kullandım. Ancak bu sizde daha fazla veya daha az olabilir.
Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Yaptığımız hamurdan bir parça kopararak elimizde yuvarlayalım. Daha sonra elimizle hamura yuvarlak bir şekil vererek açalım. Ardından bir bıçak yardımı ile dikey şekilde kesikler atalım. Hazırladığımız harçtan kaşık yardımıyla bir miktar koyarak rulo şeklinde saralım ve yarım ay şekli verelim. Hazırladığımız hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım. Daha sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika üzeri pembeleşinceye kadar pişirelim. Fırından çıkardığımız kurabiyeleri yaklaşık on dakika dinlendirdikten sonra üzerine pudra şekerini serperek servis yapalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz sunuma hazır. Şu an mis gibi kokular geliyor. Bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. İnanın ki asla pişman olmayacaksınız. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden ellerinize sağlık. Yeniden görüşmek dileğiyle.